Lan çok geç kalmışız. iki dakika A F K oldum. Telefonum çaldı. Telefon görüşmesi yaptım. Merhaba. Sana bir şans daha vereceğim. Yatağımdan bir parça aldı. Aa! Hayır! Düşmedim. Gel buraya. İki sağ sol. Isınmadan girdim ha. Oh. Sakin ol. Abi demin eğimim böyle oldu bak böyle. Arada böyle şeyler olabilir ya. Şş, bunları takmazsınız diye düşünüyorum. Buranın sahibi kim? Bekleyeceğim seni. Birazcık itemlerini kullanacağım. Bence bir tur keselim maviye, öyle kıracağım. Güzel bir fight var. Aa! Girme oraya. O yatak benim. Aa! Kaçtım. Yarım kalbim var. Şşş. Fahrettin. Ne? İ- ismin Si. Fahrettin, kafana yumruğumu yedin. Tamam, öldün, yatağını kıracağım Fahrettin. Yatağından bir ısırık aldım. Alamadım. Bu şaka mı? Lan ne çabuk doğdun sen. Adam hasta etme. Arkadaşlar ufaktan konuya gireyim. Yeni ekipmanlar aldım. Kendime yeni bir kulaklık aldım. Eski kulaklığım bozuldu. Şu an Rampage markasına geçtim. Ayrıca U S B çoğaltıcı aldım. Güzel bir marka aldım. beş yüz lira falandı galiba. Markası Xiaomi. Öncekinde temassızlık oluyordu. Mesela ben kablosuna ufak bir dokunduğum zaman direkt tüm takılı cihazlar algılanmıyordu. Cidden ben de bu durumdan sıkıldım. Hani video çekerken başıma çok geliyordu. Ben de dedim ki birazcık böyle paraya kıyayım. Rahat bir şekilde videomu çekeyim vesaire vesaire. Bu yüzden de arkadaşlar yeni çoğaltıcı aldım. Yorumlarda bir hayırlı olsun alırım. Almışken her şeyin kalitelisini almak lazım. Paraya bayılacaksın. Mesela arkadaşlar yüz liralık alsaydım kaç kere bozulacaktı, ben bir daha alacaktım. Aynı fiyatı tamamlayacağım yani. Bir farkı yok. O yüzden almışken en iyisini almaya çalışın. En kalitelisini. Benim tavsiyem bu yönde. Yatağını kıracağım kardeş, bir gitsene. Buradan kırabilirsem. Gene kıramadık ya. Şaka mısın sen? Lan Fahrettin. Sakin ol bakalım. Git. Tamam, benim yatak da gitti. Eyvah. Artık kırabilir miyim? Kırdım. Şu an benim alacağım bir şey kalmadı herhalde. Allah'a şükür her şeyim var. Zamanında kötü ekipmanlarım vardı. Hani ben de böyle hayal kuruyordum. Keşke benim de güzel ekipmanlarım olsun diye. İşte ben YouTube'a başladım. YouTube'un başlarında böyle çok güzel bir ekipmanlarım yoktu benim. Ee, ne bileyim böyle yüz liralık, iki yüz liralık mikrofonlarım vardı. Klavyem iyiydi. E, mouse'um da iyiydi. E, bunlar dışı ekipmanlarım gerçekten kötüydü. YouTube sayesinde tüm ekipmanlarımı alabildim. O yüzden kesinlikle pes etmeyin. Sizden hayallerinizin peşinden koşun. Bu benim sizlere tavsiyem. Yapamazsınız diye bir şey yok arkadaşlar. Yaparsınız. Sadece pes etmeyin. İstikrarlı bir şekilde, kaliteli bir şekilde ilerleyin. Bak gerisi gerçekten çok kolay. Eskiden ben de izlenmiyordum. Sizler gibiydim.
Her şeyin arkadaşlar çözüm yöntemi var. Zamanla alışıyorsunuz. Sizler zaten kaliteli mi kalitesiz mi anlarsınız videoları. Bir zaman sonra kendisi sırıtıyor. Bundan yaklaşık altı yedi sene önce ha böyle içimde merak vardı, YouTube'a başlama merakı. Ne bileyim böyle Minecraft çeken kanalları görüyordum. Benim de video çekesim geliyordu. Diyordum ki bunların takipçisi var, benim neden olmasın? Benim ne farkım var onlardan diyordum. Bak en sevdiğim YouTuber Ali Deniz Şenpotuk'tu gerçekten, bak kaç sene öncesi. Ev yapım videoları atıyordu o zamanlar. Ben de ne bileyim böyle esinleniyordum. Hatta telefondaki Minecraft'ta aynı şehri dikmiştim arkadaşlar. Abartmıyorum. Her evi teker teker yapmıştım. Belki fotoğrafını bulabilirsem koyarım. Ama eski telefonda kaldı. İdol aldığım YouTuber Ali Deniz Şenpotuk'tu. İşte böyle iki bin on altı iki bin on yedi senelerinde video yayınlıyordum. İzlenmiyordum. Hani ben de üzülüyordum arkadaşlar. Fakat e, kalitesiz yapıyordum. Bunu bilmiyordum. O zamanlar anlayamazsınız ilk başlarda. İlerledikçe zaman kendiniz de anlıyorsunuz ne kadar kaliteli bir şekilde video yaptığınızı. Ben şu an artık e, profesyonel oldum. Neyin kaliteli, neyin kaliteli olmadığını biliyorum. Sizler de böyle olacaksınız zamanla. Her şeyi zamana bırakın. Zaman her şeyin ilacıdır. Yeter ki siz devam edin. Hayallerinizin peşinden koşun. Hedeflerinizi her zaman yüksek tutun. A- alçak tutmayın. Daha fazla hırs yaparsınız. Seni bir... Kardeşim. Bir dakika. Koydum bloğumu. Yatağı var mı bunun? Varmış. Tamam, kırıyorum yatağını. Kırdım. Güçlü kılıcım var. Direkt alacağım aslında. Aynen. İki sağ sol. Ve son vuruş. Endstone'la mı kapatmış bu? Beni görmüyor şu an. Ben gideyim buradan. Bir tek zaten turuncunun yatağı kalmış. Merhaba. Yatağını kırmayacağım. Bir şans daha vereceğim sana. Ateş topu var mı acaba sende? Şu geliyor gibi yaptım. Önüne koydum bir. Aa, hayır. Açım çok kötü. Kestim. Çok iyi. Şansa bağlı kestim var ya. Heyecan yaptım bir de. Ben geldim. Tamam. İki sağ sol çaktım tekrardan. Son bir tane vuruş. Buradan korumalarımızı bastım. Bir şans daha vereyim mi sana? Bak bu şansı sana kimse vermez. Tamam, bir daha kestim. Bir tane elma yiyip bir daha mı keseceğim? Geç kaldım kırmak için. Hatta çok geç kaldım. Butterfly yapacağım. Adam salmaya karar verdi artık. Yatağını kırıyorum dostum. Kırdım yatağını. Gel. İki sağ sol mu yapıyorsun sen bana? Aslan. Görünmez oldu. Yüksel yüksel. Şöyle bir anda gel abi. Şurada bir yerde adam. Adam burada bir yerde. Her neyse, bilerek öldük abi. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Destek vermeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.